La fauldür la valla. Bak öyle yapmayın. Kırmızı kart, kırmızı kart.
Kaburgacı dayım Mahmut abiyle beraber 4380'in köyüne doğru yola çıktık. Merkezden yaklaşık 15 kilometre uzakta olan Konaklı köyü gerçekten çok tenha bir yerde kalıyor. Dara Antik Kent'in sol tarafında kalan bu köye girişimizi yapıyoruz. Yol boyunca inekler yolumuzu kesti ve gerçekten bu köyde çok hayvan var. Ve sonunda 4380 abimizin köyüne geldik. Bu köye gelme amacımız buradaki okulda okuyan öğrencileri mutlu etmek ve tabii Serkan Altunel abimize de sponsor olduğu için teşekkür ediyoruz.
Evet. Geçin kızlar bir tarafa, erkekler bir tarafa. Ha buradadırlar hadi. Bak bu Salim abiye benziyor. Salim abinin torunu sayılıyormuş.
Vallahi.
Bu 37'dir.
37.
37 imamın kızı.
30 İmamın kızı kim?
Var. İmamın kızı gel.
<laughs> Bu da bir kızın.
Ah bu aldı bu.
Bu kızın.
Kırmızı kart, kırmızı kart. Penaltı, penaltı.
Biraz yok ya. Yok ya ben.
Allah Allah. Oh, fauldür la valla. Bak öyle yapmayın. El var, el var, la el var. La öyle yapmayın.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten çok eğlendik. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.